Bana bak lan yallı. Bu telefona böyle 51 batak matak indiriliyor mu lan?
Ha, indirebiliyor da sen onu fazla kullanma. Sonra pili biter.
Lan boş boş konuşma, ağzına vuracağım şimdi telefonu ya. Allah Allah, ben bilmiyorum sanki, çok bilmiş. Ne dedi telefoncu? Şarjı bittikten sonra şarja takacağım dedi. Yallı ya. Allah Allah.
Enişte.
Ne var?
Gittikçe daha da sallanıp duruyor bu cip ha.
Lan sallansın ne olacak? Millet ekstradan dünya para veriyor, arabasına masaj koltuğu yaptırtıyor. Hem azıcık sallansın o kafanın içindeki beynin belki sallana sallana oturur yerine. Geveze ya. Anam anam anam, benim büyük kayınçoya bak ya. Vallahi manitayı da almış da nasıl gezip durur ha. İn bakayım mı? Allah Allah. Helal olsun ya ulan. Vay vay vay. Kayınço ne yapıyorsunuz lan? Almışsın yavukluğunu vallahi geziyorsun ha.
Vallahi gezip dururuz emme. Yayan ya.
Ne demeye getiriyorsun lan lafı?
Diyorum ki enişte hani arabayı veriversen de biraz da arabalan geziversek.
Bak ya. Oğlum istediğin araba olsun lan. Araba köpeğin olsun al. Yalnız cipi Alaaddin'e geri kaktıracağım. Köyün dışında gezin ha. Buralarda dolanma.
Merak etme. Merak etme. Atla kız.
Hadi bakalım. Dikkatli olun. Çekil lan.
Enişte.
Ne var lan?
Biz de senin kayınçon değil miyiz? Bana niye vermiyorsun arabayı?
Oğlum sen ne boş boş konuşuyorsun lan? Senin yaşın kaç, başın kaç, manitan yok, para yok. Ne araba vereceğim sana? İyice şaşırdın ha. Yürü köye. Hayret bir şey ya. Her dakika yanımdasın. Sanki ben doğurdum ya. Nedir bu benim başımda ya? Yürü. Allah'ım yarabbim.
Ah be Yusuf'um. Bugün darlaya gidecek ne vardı ki? Leş gibi oğlu vermişsin. Hayır, görücülere ayıp olacak şimdi.
Kız, görücü dediğin okuyucu. Alt tarafı öküzlerin hüsnü gelip durup. Onlar tezek kokuyor, bizse sadece dorpak.
Oy benim mis kokulu kocam.
Dök bakayım, dök, dök, dök. Şu dök bakayım, ben çalkala.
Döküyorum, döküyorum.
Ha çabuk gözüme ver.
He? Oh!